Sevgili gençler, Pamukkale Üniversitesi bu yıl 30. yılını kutlayan köklü bir üniversitedir. 45 bin öğrencisi ve 135 bin mezunu ile Ege bölgesinin öncü üniversitelerinden biridir. Şehir ile iç içe olan merkez yerleşkemizde öğrencilerimiz kentin tüm olanaklarından faydalanabilmektedir. Şehrin farklı noktalarından ulaşım kolaylıkla sağlanmaktadır. Bunun yanında yürüme mesafesinde kamu, özel, yurt ve konaklama imkanları da bulunmaktadır. Eğitim yaklaşımımız probleme dayalı öğrenme, uygulama odaklı ve teorik derslerimiz hoca-öğrenci buluşması şeklindedir. Uygulamalı eğitime çok önem veren üniversitemiz 3+1 ve 7+1 modellerini üniversite olarak hayata geçirdi. Bu sayede öğrencilerimiz teoride öğrendiği bilgileri pratiğe aktarma, mesleki deneyimlerini artırma ve gelecekteki kariyerlerini şekillendirme imkanı bulmaktadır. Yetkin akademik kadromuz ve araştırma merkezlerimiz ile üniversitemizin Ar-Ge çalışmaları hem sanayinin ihtiyaçlarına yanıt vermekte hem de öğrencilerimizin bilimsel yetkinliklerini artırmaktadır. Öğrencilerimiz öğrenim hayatlarının başlarından itibaren bilimsel araştırma projelerinin içinde yer alabilmekte, böylelikle kendilerini akademik hayata ve iş dünyasına hazırlayabilmektedir. Türkiye'nin ilk arkeoloji enstitüsüne sahip üniversitemiz, birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan ülkemizin tarihsel ve kültürel zenginliğinin gün yüzüne çıkarılması ve turizme kazandırılmasında etkin bir rol üstlenmektedir. Bu alanda eğitim gören öğrencilerimiz ülkemizin farklı noktalarında üniversitemiz tarafından yürütülen 6 önemli arkeolojik kazı çalışmasına katılabilmektedir. Fakültelerimizde öğrencilerimizin ders dışı zamanlarında yararlanabilecekleri yeterli sayı ve büyüklükte çalışma alanları ve kantinler bulunmaktadır. 7 gün 24 saat esaslı hizmet veren 600 öğrenci kapasiteli merkez kütüphanemiz, öğrencilerimize konforlu bir ortamda ders çalışma ve öğrenme imkanı sunmaktadır. Ayrıca üniversitemizde öğretim üyelerimiz tarafından verilen tüm dersleri dijital platformlardan ulaşılabilir hale getirdik. Böylece öğrencilerimiz öğrenim süreleri boyunca görecekleri tüm ders içerikleri hakkında bilgi sahibi olacaklardır.
Üniversitemiz uluslararası ilişkiler konusunda da öncü üniversitelerdendir. Öğrencilerimizi sonuna kadar desteklemekteyiz. Bu doğrultuda 1000'den fazla ikili anlaşma yaptık ve geçtiğimiz yıl Erasmus Plus kapsamında 366 öğrencimizi yurt dışına gönderdik. Bu öğrencilerden biri de siz olabilirsiniz. Çünkü bu konuda yeterli imkanlara sahibiz. Üniversitemiz akademisyenleri ve öğrencileri farklı alanlarda pek çok ödül almıştır ve almaya devam etmektedir. Örneğin ülkemizin sanayi ve teknoloji projelerine ait vitrin misyonu üstlenen Teknofest'in çeşitli branşlarında önemli dereceler elde ettik. Bu senede Teknofest'e 16 takımımızla katılıyoruz. Yeni ödül ve derecelerle yolumuza devam etmeyi hedefliyoruz. Teknofest, PAÜ'den sorulur sloganı vardır. Çünkü öğrencilerimiz ile hocalarımızın yakın işbirliği sonucu ortaya çıkan fikirleri önemsiyor ve değerlendiriyoruz. Bilimsel araştırma projeleri koordinatörlüğümüzün lisans öğrencisi katılımlı araştırma projesi kapsamındaki bu çalışmaları rektörlük olarak desteklemekteyiz. Bunların yanında tüm öğrencilerimizin fiziksel, ruhsal sağlığının korunması ve çeşitli ihtiyaçlarına yönelik çalışmalar yürüten birimlere her fakültede sahibiz. Ayrıca öğrencilerimize farklı birimlerde kısmi zamanlı çalışma imkanı sunuyoruz. Sevgili gençler, probleme dayalı ve uygulama odaklı hoca-öğrenci buluşması eğitim yaklaşımımız ve güçlü akademik kadromuz ile nitelikli eğitim almak, Ar-Ge projelerinde yer alarak yenilikçi fikirlerinizi hayata geçirmek, tıpta uzmanlık sınavına ve KPSS'ye deneme sınavlarıyla hazırlanmak, Erasmus gibi uluslararası değişim programlarıyla farklı ülkelere gidip kişisel gelişiminizi katkıda bulunmak, Türkiye'nin en büyük spor merkezinde çeşitli spor dallarını en az 14 dalda deneyimlemek, yıl içerisindeki kültür, sanat etkinliklerinde, ünlü sanatçıların sahne aldığı konserlerde ve bahar şenliklerinde keyifli zaman geçirmek, İzcilikten motosiklete, tiyatrodan halk danslarına, kişisel yetenek ve ilgi alanlarınıza yönelik öğrenci topluluklarımızda kendinizi keşfetmek, Can dostlarımızı korumaya yönelik sosyal sorumluluk projelerinde rol almak, çok sayıda sosyal alanın yer aldığı yemyeşil bir yerleşkede ders dışı zamanları etkin bir şekilde değerlendirmek, öğrencilerine değer veren ve onlara kariyer yolculuklarında rehberlik eden ailenin kıymetli bir parçası olmak istiyorsanız sizleri Pamukkale Üniversitesi'ne bekliyorum. Hepinizi selamlıyorum.